Eşeğin altında şarı.
He vallahi eşeğin altında şarı da
Şükür seni çekiyorum. Evet, Fırat Elektrik'ten güzel bir davranış. Yuvasından düşen kuşu tekrardan yuvasına koymaya çalışıyoruz.
Belki karnede zayıfı var 60 aşağı.
Devlet parla. Başka yavru var mı? Bir tane daha var.
Bak annesi orada.
Anası da geldi ha.
Annesi de orada. Gördüğünüz gibi.
O daha dışarı alıştı ya.
Atar aşağı. <laughs> Sen o zaman arabayı burada bırak.
Annesi de, anne de geldi, baba da geldi. Büyük bir endişe içinde izliyorlar. Evet, uçuyor saksan.
Hop, hop, hop. Tamam. Geri ver. Ben sen aşağı indireceksin. Dilo. Serdar'ı oraya bırak, leylek de tadına baksın.
Şu şey takılmış ya, bez. Sen halsiz kalmış. Evet.
Oğlun altı için lambaya dikkat et ha.
Yetişebilir miyiz?
Market bıçağını ver.
Yetişebilir miyiz?
Hayır.
Önce bir dedektör tut yuvaya. Enerji var mı yok mu?
Dur hala.
Sakin ol. Sakin, sakin, sakin.
Ne bileyim bu.
O tam bacağına dolanmış. Düğüm gibi olmuş ha. Kırmış hatta galiba ayağını.
Ya ayağını kırmış.
Ha? Ayağını kırmış mı yoksa? Yok, dolanmış.
Kırmamış da.
Tamam, güzelce. Sakin, yavaşça. Ama o, ben sana bir söyleyeyim mi?
Hı.
İki ayağından leyleği tut, bize doğru getir. O pisliği tamamen çıkaralım ayağından. Sakin, sakin, sakin. Tamam.
Sen tut, ben şey yapayım. He. Dolamış.
Fotoğraflarla biriniz de fotoğraf çekin.
Yan keskiyi vereyim mi cebimde?
Gerek yok.
Tamam mı?
Bunu da alalım. Tam bırak.
Malzememizi al. Hadi bakalım. Hadi.